Merhaba arkadaşlar, Borsa Halka Arz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte ASELSAN hisse senedi hakkında konuşacağız. ASELSAN hisse senedinde bugün itibariyle %3.83'lük bir değer artışı görüyoruz. 84 lira bantlarında şu anda işlem görüyor. Teknik analizine baktığımızda saatlik açısından güçlü al bölgesinde olduğunu gözlemleyebiliriz. Bütün metriklerde hareketli ortalamaların ve teknik indikatörlerin bütün metriklerinde al sinyali veriyor. Fakat sadece iki tane teknik indikatörlerde sat sinyali görüyoruz. Onun dışında günlük verilere baktığımızda yine benzer bir tablo var. Bütün metriklerde al sinyali, sadece iki tane teknik indikatörün sat sinyali verdiğini gözlemliyoruz. Haftalık tabloda da yine güçlü al bölgesinde olduğunu belirtelim. 11 tane al, 1 tane sat sinyali var hareketli ortalamalarda. Teknik indikatörlerin ise hepsi al sinyali vermiş durumda. Ve aylık tabloya baktığımızda, daha uzun metrajlı baktığımızda yine benzer bir tablo var. Bütün metriklerde bu sefer al sinyali görüyoruz. Özet olarak baktığımızda aylık olarak çok daha güçlü bir al bölgesinde olduğunu, haftalık ve günlük olarak da yine güçlü al bölgesinde olduğunu ama bazı metriklerde sadece sat bölgesinde olduğunu görebiliyoruz. Yine saatlik açısından da güçlü al bölgesinde. Grafiklerine geçtiğimizde ASELSAN özellikle burada 78 lira 20 kuruş bantlarında güzel bir destek buldu. Şöyle görebileceğiniz üzere bu bölgeden bir sıçrama yaptı ve yukarı doğru yeni bir ivme başlattı. Şimdi burada daha öncesinde bu seviyelerde biraz tıkandığını görüyoruz. Sizler de görebilirsiniz. Bu seviyelerde daha öncesinde birkaç kez tıkanmış ve hem de daha öncesinde de destek bulmuş diyebileceğimiz seviyeler. Bu nedenle bu bölgelerin üzerinde şu anda günlük kapanış bizim için güzel olacaktır. Nedir bu seviyeler diyecek olursanız şöyle birlikte işaretleyelim. Ortalama 84 lira bantlarının üzerinde kapanışlar ASELSAN için çok daha iyi noktaları hedeflememize bence faydalı bulunabilir. Bu seviyelerin üzerindeki kapanışlar sonrası bir sonraki direnç diyebileceğimiz 90 lira seviyeleri eski zirve noktası yine önemli bir direnç noktası. Bu seviyelerin de yukarısında artık ASELSAN gidişatına kendisi karar verecek. Sonraki önemli direnç noktası bence psikolojik olarak 100 lira bantları olabilir. Bu seviyelerin ilerisinde yine dikkatli bir şekilde inceleriz ama şu an için baktığımızda, kısa vadeli baktığımızda 84 lira bantlarının üzerindeki kapanışlar ASELSAN için pozitif ivmenin devamı anlamına gelebilir. Bu bölgenin üzerindeki kapanışlar sonrası bir sonraki hedef 90 liralı seviyeler olma ihtimali var. Bir sonraki önemli direnç bu seviye olacaktır. Destek olaraksa 78 lira bantları bence önemli bir destek. Bu seviyenin korunması fazlasıyla kıymetli. Bu seviyenin aşağısına baktığımızda belki ara destek noktası diyebileceğimiz 72 bantları var ve daha da aşağısında güçlü destek diyebileceğimiz 66 lira seviyeleri bulunmakta. ASELSAN hisse senedi güçlü bir şekilde ivmesini sürdürüyor ve baktığımızda 4 Mart itibariyle kazanç gelir raporu açıklanacak. Bu tarihi de yine yakından takip etmekte fayda olabilir. İlerleyen süreçte neler olacak, neler bitecek yine birlikte deneyimleyip göreceğiz. Ama şu an için durumlara baktığımızda ASELSAN hisse senedinde durumlar bu şekilde.
Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.